Abimiz tavukları almaya geldi. Hoş geldi.
Yemeğe kuzum arkaya koy Muhammed yemeği. Bagaja koyar, şuraya koyar diyeyim ondan. İçeri koyar.
Evet sevgili dostlarım, yeni videodan merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet. Bu hafta videomuzun içeriği şu şekilde olacak. Malum geçen videomuzda tavuklarımızın belli bir kısmını sattığımızı söylemiştik. Bu videoda da gene yeni tavuk siparişlerimiz oldu almak isteyen dostlar. Bu çevreden, konu komşudan. Bir de buraya 30-40 kilometre ileride bir abimiz var. Onlar istedi. Aracım yok getirir misin deyince biz de tamam, belli bir sayı üzerinde alımın olursa getiririz dedik. O da aşağı yukarı bir 60 tane tavuk istedi. Bugün kolileyip arabaya yükleyip oraya onları götürüp teslim edeceğiz inşallah. Böyle bir video olacak. Onun haricinde de burada yapılması gerekenleri yapacağız. Ayrıyetten birazdan da aşağı yukarı bir 15-20 dakika içerisinde de bir tane abimiz gelecek. Buraya bir 10 kilometre ileride oturuyor. O da bir 20 tane tavuk istedi. O ben kendim gelip alırım dedi. Şu anda onu bekliyoruz. Velhasılı bugünkü videomuz da bu şekilde olacak. Sizlere şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bizlere kolay gelsin. Haydi bakalım. Yorucu bir gün olacak. Belki de 30-40 kilometre ileride götürmüş olduğumuz abimizin evinin 1 kilometre aşağısında da Marmaris'in en muhteşem koylarından birisi var. Fırsat bulursak orada da birazcık bunca yorgunluğun üzerine kısa bir tatil yaparız. Denize gireriz inşallah. Hem de size orayı göstermiş olurum. İyi seyirler. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım bu arada. Haydi bakalım. Kardeşim de bugün bana bu tavukların satımı konusunda yardım etmeye geldi sağ olsun. Her türlü <laughs> zorlu video çekimlerinde kendisinden her seferinde yardım istiyorum. Hiç de kırmıyor. Allah razı olsun.
Al. Salam yiyiniz. Salam var. Salam yiyiniz. Gelip de buraya uzanmaz. Bu yatağa var, şurada var. Ondan yana hiç sıkıntımız yok, sudan yana. Abimiz tavukları almaya geldi. Hoş geldi. Birol abimiz buraya bir 10 kilometre uzakta oturuyor. Sağ olsun bir abimizden duydu. Tavuk sattığımı duymuş. Bunlar da bize engel oluyor. <laughs> Neyse. Geldi. Şimdi kendisine bugün bir 20 tane vereceğiz tavuk. Birol abimize verdikten sonra da birazdan da diğer 70 tane sipariş olan çiftlik koyu tarafına gideceğiz. Oraya da bugünkü teslimatımızı gerçekleştireceğiz. Birol abi, bunların hepsi aynı gün geldi.
Ver. Tamam.
Gramaj olarak hiçbirinden bir farkı yok.
Tamam, fark etmez yani.
Aşağı yukarı 2,5 ay önce yumurtlamaya başladı. Tam pik veriminde şu anda.
Evet.
500 tavuk vardı. Ben aşağı yukarı 15 gün içerisinde bir 200-220 tane satmış olacağım böylelikle. Gene kendime bir 200-250 tane de bırakacağım.
Evet. Evet.
Şey yapmayacağım. Başka bir ırk var. Onları da bakmak istiyorum.
Ben bunlara herhangi yeni öyle bir özel yemem bir şey alayım mı? Ya buğday veriyoruz.
Abi şimdi şöyle.
He.
Ben de burada buğday ve mısır karışık veriyorum.
Evet.
Ayrıyeten bak yaklaşık bir 10-15 günden beri bayat ekmek ve yemek artıklarını da vermeye başladım.
He.
Yem maliyetlerini düşürmek için.
Evet.
Çuvalı 700 lira.
Evet. Aynen.
Şu 50 kiloluk Özlem'in yemlerini kullanıyorum.
Evet.
Aşağı yukarı da yem maliyetim bir çuval aşağı yukarı şu anda 3 gün 4 gün gitmeye başladı. Epeyce bir tasarruflu oldum. Yemek artığı da ver. İster almak istersen elimde var. Bir çuval sana yumurta yemi verebilirim almak istersen. Takviye olsun.
Olur alırız.
Çünkü hayvanlar da bir mekan değiştirecek.
Evet.
Stresi mitresi var.
Evet.
Yumurtayı da kesmesin. Aynı yem şeyinden gitsin.
Tamam.
Araban da müsait olmadı şey yaparız.
Bir de şey soracağım Murat. İlaç falan atacağız mı bunların için? Sularını bunların herhangi bir ilaç falan atacağız mı?
Abi aşağı yukarı 45 günde bir ben onu 2 aya çıkartıyorum.
Newcastle veba aşısı var. Onu suyuna katıyorsun. 2 ayda bir onu vermen sağlıklı olur. Bunların da aşağı yukarı verilme zamanı geldi.
Evet.
Gökova'daki hayvan şeyi var. Veteriner büyük. İsmini unuttum şu anda. Oradan gidip alabilirsin. Soğuk zincirle geliyor zaten. Çok bir para değil.
Evet.
300-400 lira bir şeydi. Onu toz vaziyette şırıngayla sularına enjekte ediyorsun. Uygulaması da çok kolay. Onda evet iyi söyledin abi. Onu yapmanda fayda var.
Yani tamam, tamam.
Hayvanlar hastalıklardan %80 oranında korunuyor.
Aynen, aynen, aynen.
Aynen. Buradaki tek dezavantaj sıcak.
Evet, maalesef öyle yani. Çok
Yumurta verimleri de kısmi olarak düştü. Yumurta boyutları da minimal olarak da biraz küçüldü. Yalan yok.
doğrudur, doğrudur. Çünkü havalardan dolayı abi.
Havalar abi.
Evet.
Şimdi zaten elcimdir.
Evet.
Koşturmamıza gerek yok. Şuradan rastgele ne denk geliyorsa şey yapalım.
Tamam.
Kardeşim sen gel. Ben sana 5 tane vereyim.
Ha, tut böyle.
Şöyle tut böyle sen. Gel bakalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Tut şöyle sen. 2 de.
Ha, evci bunlar ya, yakalanıyorlar.
Aynen aynen. Şu 4.
Düşürme onu.
Tamam onu alalım.
Bir tane daha alacaksın Mehmet. 5 tane götür.
6 tane yeter mi?
5 tane götür gel. Gel gel, tamam mı? Arabanın kapağını kapat. Tamam mı?
Şöyle 5. Aynen. Arabanın kapağını kapat.
Evet, doğru bunlar ya.
Abi burası 500 tavuğa göre dizayn edildi. 70 metrekare kapalı çadır alanımız var.
Evet.
Soğutucumuz da var. Saat başı çalışan fanımız da var. Aşağı yukarı burada da 85 tane yumurta kolluğu var. 500 tane tavuk varken kısmi zaman yeterli olmuyordu. Dışarıya yumurtlamalar oluyordu. Çünkü yumurtlama verimi gerçekten bu tavukların çok güzel.
Evet.
Aşağı yukarı 500 tavuktan 472 tane yumurtaya kadar aldım.
Maşallah, maşallah.
Aynen. Hani verim çok güzel. Çadır aynen sıcak.
Baksana sıcaktan çok, çok şey yapıyor.
İçeriyle dışarısı arası abi 5-6 derece var. Belki 8 derece var.
Evet, evet. Doğru, doğru.
Soğutucu var. Bazen soğutucunun yetmediği zamanlar da oluyor. İşte içeriye mümkün mertebe veteriner kontrolünde olduğu için kendimden başkasını sokmuyorum.
Evet.
Gören en fazla böyle kapıdan. Durum bu şekilde. Geldin mi? Bir 5 tane, bir 5 tane daha alalım şimdi. Gel bakalım sen de. Sen de gel. Gel. Eğildin gari gel. 3 4.
Bunu da bir posta at gel. Bu da kibardan kaçıyor. Bunlar kibarca kaçıyor.
Bir çuval da yem alayım ben senden.
Tamam abi, böyle iki ayağını tut da öyle.
Ha şöyle ben değil mi?
Aynen. 1, 2. Oldu. 3. Gel bakalım.
Şimdi <laughs> kaçırmıyorlar ya.
Ha, yok yok kaçmaz bunlar. 4. Önüme geleni şey yapıyorum. Seçme yok.
Tamam tamam tamam, yok yok.
Hepsi aynı nasıl olsa.
Onu çeksin gelsin dur bunları.
Aynen. İyi sen de git abi istersen.
Tamam dur ben bunu gidip geleyim.
Aynen bir git gel abi.
Tamam.
Muhammed.
Evet.
Bir çuvalda yumurta yemi koyacağız. Tavuklar ilk birkaç gününde hem stresli değişik bir ortama giriyor. En azından aynı yem üzerinden gitsinler.
Değil mi?
Yumurta verimi kesilmesin.
Aynen. Tut beraber yem koyayım oğlum. Dur. Bir tane renkli ver Murat ben.
Vereceğim. Renkli renkli.
Şurada gördüğüm gibi sanki bir tane.
Şurada var abi.
İçeride var.
Ha, şurada.
Sende mi? Ha. Tamam. Tamam tamam.
3.
Tamam dur. Şöyle. Bagaja koyar, şuraya koyarız yem olmasa. İçeri koyarız. Aç, dur. Şöyle.
Aynen.
Ha.
Evet. Ayakta gitmesinin bir sorunu yok. Altı üstü 7-8 kilometre galiba.
Zaten aynen, aynen.
Evet. Birol abicim.
Murat'cığım teşekkür ederim.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Yine inşallah uğrarım yanına. Sağ ol.
Bir çay kahve içmeye de gel abi, beklerim her zaman.
Seni de beklerim.
Tamam abi.
Ha, dur burada. Hadi görüşürüz, hoşça kal.
Görüşmek üzere. Güle güle. Evet. Birinci satışımızı bitirdik Allah'ın izniyle. Şimdi birazdan da kolileyip ikinci satış için yola çıkacağız. Hadi abi güle güle. Eyvallah. Evet, bunu bitirdik Allah'ın izniyle.
Evet, arabada götüreceğiz. Ama bir havalandırma kesiği açalım.
İyi oldu.
Şöyle kalan burada şakala yem olur.
Dursun öbür onlarla beraber girerdi Rafet Hoca.
Hadi. Allah bir tane daha vermiş.
Kaçtı kaçtı. Bak.
Evet. <clears throat> Ertesi günden videonun devamından merhaba arkadaşlar. Gene tavuk teslimatım var. Dün 30-40 kilometre ilerideki abimize teslim edecek olduğumuz tavukları teslim ettik. Tavuklarımızı oraya götürünce amcamız çok beğendi. Bir daha yolun düşerse dedi veya en yakın sürede getirirsen dedi bir 20 tane daha alırım dedi. Ben de yarın için tamam herhangi bir işim yok dedim. İstemiş olduğu 20 tane ilave tavuğu bugün götürüvereceğim. Toplamda 70 aldı. 20 tane daha 90 tane tavuk almış oldu amcamız. Hayrını görsün. Şimdi de 20 tane tavuğu yakalayıp bu arabamızın arkasına yükleyip götüreceğiz.
Kızlarla klimalı, konforlu seyahatimiz devam ediyor. Herkes halinden pek memnun zaten. Dün götürdüğüm arabada klima yoktu <laughs> maalesef. Gene tavuk zayiatı vermedik ama oraya varana kadar ağızları açık vaziyette <laughs> bir şekilde vardılar. Ama bugünkü arabamız klimalı olduğu için sorun yok. Neyse, aşağı yukarı bir 30 kilometrelik yolumuzun son 10 kilometresi. Birazdan da yeni evlerine teslim edeceğiz kızları Allah'ın izniyle. Evet, tavuklarımızın teslimatını yarım saat önce bitirdik. Hava da çok sıcak. O kısmı çok fazla çekmek istemedim artık. Çünkü <laughs> bugünün bitmesini istedim resmen tavuk teslimatı konusunda. Şimdi de Marmaris'in çiftlik koyuna geldim. Çünkü tavukları teslim ettiğim yere çok yakındı. Şöyle göstereyim burayı size. Marmaris'in en çok sevilen koylarından birisi bu. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrardan kanalımıza mutlaka abone olun arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şimdi sizi manzarayla baş başa bırakıyorum.